Ulan ne absürt bir yere geldik ya. İnsanları dolandırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar abi bunlar ya. Şimdi geçenlerde biliyorsunuz buraya malzeme getirmiştik arkadaşlar. Şöyle çok dandik bir yere girdirdiler, malzemeyi yüklettirdiler. Şimdi de öbür tarafa almışlar herhalde tırı. Bunların adam akıllı niye bir yükleme noktaları yok ya? Ben hayatımda gördüğüm en kritik, en saçma bir yer burası. Şuradan da karşıya geçeceğiz abi. Yolculuğa çıkmadan önce arkadaşlar akşam saatlerine gelmek üzereyiz. 8000 euro falan bir paramız var. Onu da yavaş yavaş yükselteceğiz. Sağ sol serbest, karşıya bir geçelim abi. Burada ayağını yola attığın an arabalar duruyormuş ama hiçbir şekilde görmedik arkadaşlar. Bu zamana kadar hiç böyle bir şey görmedim. Yani niye böyle oluyor bilmiyorum. Bak bizim tırda orada bak. Gene incecik yere sokmuşlar bak. Daracık alanda kısa paslaşmalar yapıyorlar. Niye böyle yapıyorlar anlamıyorum yani. Tırda yüklemişler. Sağ tamam, vakti gelmiş. Evet, tırımızı yüklemişler arkadaşlar. Şu bağlantıları ben bir kontrol edeceğim. Perdesini falan da çekmişler. Tamam, bağlantılarda herhangi bir sıkıntı yok. Ayağında kaldırmışlar. Tamam, yavaştan tırımızın içine geçelim. Kapıları zaten açık. Şöyle tırımızı yavaş yavaş çalıştıralım abi. Hadi bismillah deyip yolculuğumuza çıkalım. Sağa sola vurmadan güzel bir şekilde yolculuğumuza bakacağız abi. Şöyle. Tamam. Tamamdır abi. Hayırlısıyla yola biz sayabiliriz şu anda. Gel gel. Heh, gel gönlümün efendisi gel. Az önce bu yolda araba yoktu anasını satayım. Tırı harekete geçirdik, araba kaynamaya başladı ya. Bizim bekliyordunuz oğlum. Bekle lan. Bekle oğlum, hemen yola atlıyorsunuz patır putur. Vallahi var ya az daha alıyordum altıma, son saniye fark ettim arabayı. Yoksa araba perişandı ha. Patır kütür adamın içinden geçecektik arkadaşlar. Allah korudu adamı. Resmen Allah korudu adamı. Yani başka hiçbir açıklaması yok bunun. Şöyle sinyal de verelim abi. Yavaştan otobana da çıkıyoruz. Oğlum bu ne kadar dar bir yol. Bu nasıl dar bir yol böyle? Daha önce ben bu yoldan gittiğimi hatırlar gibiyim ya. Abi yollar artık çok tanıdık geliyor. Yani uluslararası yolları artık hatırlıyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Normalde millet yaşadığı şehirdeki ara sokakları hatırlamaz. Ben uluslararası yolları Yani inanılmaz derecede zeka katsayım yüksek. Burada da bir tırı yakalamışlar. Hayvan gibi bir tır. En kötü ihtimalle 200-300 bin euroluk bir tırı yakalamışlar. Bizimki gibi 100 bin euroluk tır mı oğlum? Biz fakir adamız. Biz fakiriz. Fakiriz biz ya. Gençler. Şu anda dorsemizde ciddi anlamda boş kavanozların bulunduğu yaklaşık olarak 20 tonluk bir yük var. Şu lan öbür taraftan geçseydik keşke ya. Öbür taraf bedava gibi duruyor. Ulan vallahi var ya salaklığımıza geldi ha. Gerçekten salaklığımıza geldi arkadaşlar. Yani bedava geçebilecek yol varken gittik para verdik ya. Vallahi bu mallık. Başka hiçbir şey değil. Bu gerçekten saf katıksız mallık abi. Allah'ım ya. Tüh. Neyse arkadaşlar, yapacak hiçbir şey yok. Bu sevkiyatı yaptığımız zaman arkadaşlar artı yak 40 bin euromuz falan olacak. Yani yavaş yavaş artık artıya geçmeye başladık. 25 bin, 30 bin, 35 bin euroluk işler var abi. Mükemmel paralar kazanabileceğimiz işler var. Yavaş yavaş onlara başlıyoruz. Bizim gacı da çalışmaya artık başlasın ya.
Nasıl yükler alıyor anlamıyorum ki. Aldığı bir yük anasını satayım 300.000 kilometre mi nedir? Sürekli ben çalışıyorum. Sürekli ben kazanıyorum. Bu karının hiç para kazandığını daha görmedim. En azından şöyle bir durum var. Yarın saat 12 gibi bu para içerisinden 8.000 euro gitse bile ne sıfıra çıkıyoruz. Kafadan artı 25.000 euro paramız oluyor arkadaşlar. Biz boş duracak mıyız? Tabii ki de hayır. Sevkiyatlar yapmaya devam edeceğiz. Sevkiyatlar yaptıkça para kazanma şeyimiz daha da çok artacak. Bundan dolayı artık 25.000 25.000 devam. Böylelikle çok hızlı bir şekilde 500.000 euroyu da toparlayıp krediyi de kapatabiliriz arkadaşlar. Yani gerçekten borçsuz, harçsız yapılan bir şeyin vermiş olduğu huzur ve rahatlık hiçbir şey yok abi. Bu hayatta var ya, telefon dahi alıyorsan borçsuz alacaksın abi ya. Borçsuz alınan bir telefonla 3 taksit, 5 taksit, 10 taksit alınan bir telefonun vermiş olduğu rahatlık ve huzur aynı değil. Seni strese sokar, seni derde sokar, seni insanlığından çıkarır, adamlığından çıkarır. Yani ne oldum delisi olursun. O kadar iğrenç bir hale alır. O yüzden arkadaşlar borçsuz en güzeli ya. Bizim bir an önce şu kredileri ödeyip artıya çıkmamız bizim için en ama en iyisi olacak. Yani başka bir açıklaması yok buna. Borçları kapatırız. Sonra para kazanmaya başlarız. Para kazandıkça bir tane bir tane bir tane bir tane tır alırız. Veya belki borçları kapattıktan sonra biraz para biriktiririz. Üzerine yine gider kredi çekeriz. 5 tane 6 tane tır alırız abi. 5-6 tane işçi alırız, koyarız. Çatır çatır çalışırlar. Bunlar kazandığı para krediyi öder. Biz de yine yolculuğumuzu yapar yapar şirketi büyütürüz. Bence mantıklı bir iş oldu ha. Ben bu işi tuttum. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey var arkadaşlar. 20 tane sefer düzenlemek. 20 nakliye yaptığımız zaman 500.000 euro paramız olacak abi. Bu inanılmaz bir para. Çok güzel bir para. 160.000 euro da kredi ödemiş olacağız abi. Yaklaşık olarak yine 340.000 euro falan bir birikmiş paramız olacak. O da zaten krediyi ödememize yeter diye düşünüyorum. Yani yetmese de yettiririz abi, hiç sıkıntı değil. Herkes ayağını denk alsın. Hatta bu nakliyeden sonra şu 10.000 euroluk krediyi ödeyelim abi. Limana da çok kalmadı arkadaşlar. Biliyorsunuz yani okyanuslar arası çok fazla seyahat eder olduk. Çok fazla limanlar arası geçişler yapmaya başladık. Şu anda yapmış olduğumuz bir limanlar arası geçiş daha var arkadaşlar. Bu seferki bayağı uzun bir yolculuk olacak. Ciddi anlamda bir yol kat edeceğiz ve ne kadar vereceğimizi bilmiyorum. Yaklaşık 2000 euro falan yolculuk bedeli öderiz gibi geliyor ama bana bir bakacağız abi ne kadar ödeyeceğimize. Ona göre her şeye karar vermiş olacağız. Şuradan sağa döndükten sonra abi, araba da bu arada boğulmaya başladı artık. Birazcık vites düşürüp devir artıralım. Şimdi buradan döndükten sonra yaklaşık olarak birkaç kilometre sonra varmış olacağız abi limana. Hem bu süre zarfında da biraz dinleniriz. Belki güneş doğar ardından tepelerin, yolculuğumuzu da tamamlamak için gün ışıklarında yola çıkmış oluruz. Zaten eğer gece olursa arkadaşlar vardığımız zaman tırı kenara çekeceğim. Bir müddet dinleneceğim. Sabah olmasını bekleyeceğim. Bugün içimde kötü bir hissiyat var. Gece yolculuğu yapmak beni bugün birazcık tedirgin ve rahatsız etmiyor değil.
O yüzden olabildiğince sabaha karşı yapacağım. Yani kuşluk vakti derler ya, böyle sabah güneşin tam doğmaya başladığı vakitler. O vakitlerde yapmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Navigasyonda limanda göründü beyler bayanlar, merdivenden dombalak atanlar. Evet ampirikler, ben bu arabayı bir sorulasam mı diyeceğim de 65 kilometre diyor. Ben bu arabayı birazcık zor sorularım gibi arkadaşlar. Hız yapmamıza müsaade etmiyor. Nihan Samasya şehri keşfedilmiş arkadaşlar. Yani Çin'e mi geldik, Norveç'e mi geldik belli değil abi. Hangi dille, hangi üslupta yazılmış o da belli değil. Enteresan bir durum yani. Bir de bizim arabamızın farları çok aydınlatmıyor gibi ya. Bunu nasıl güçlendireceğiz acaba? Bakalım bir mod paketlerine bakalım arkadaşlar. Mercedes far güçlendirme vesaire mod paketlerine bakalım. Gerekirse satın alalım birkaç tanesini. Yine bak dönüyoruz. Gerçekten yine dönüyoruz. Bu sefer doğru mu dönüyoruz, yalan mı dönüyoruz bilmiyorum. Ya uzunları yakıp geliyor olmam seni neden bu kadar rahatsız ediyor? Bence de uzunları yakıyor olmam seni rahatsız etmemesi gerekiyor. Tır yolu burası. Bizi niye böyle dolandıra dolandıra gidiyorsunuz ya? Resmen dolana ay dolana dolana gün dolana diyoruz ya. Şuna bak ya. Resmen tırlar burada takla atsın diye uğraşmışlar arkadaşlar. Yani tırlar resmen burada takla atsın diye uğraşmış. Şuradan dümdük gelsek ne olurdu? He? Hele dümdük gelsek ne olurdu? Bizimle beraber yolculuk yapacak tırcı arkadaşlar var. Bir konuşalım bakalım ya. Belki şey falan vardır abi. Nedir onun adı? Ventslib'e gideceğiz arkadaşlar. 1100 euro dedik. Oh, pazartesi günü saat 7.30 arkadaşlar. Gemide de bayağı dinlenecek zaman bulduk. Ve tırımızı çalıştıralım. Yavaş yavaş yolculuğumuza da çıkalım abi. Tamamdır. Çok fazla bir yolumuz kalmadı arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde varış noktamıza ulaşmış olacağız. Havada aydınlık olması bizim için farklı bir heyecan oldu. Buranın limanı da bayağı uzun bir liman gibi duruyor arkadaşlar. Baksanıza. Burada da bayağı bir gidiş geliş var. Yani aslında limanların böyle biraz daha geniş olması gerekiyor. Dar ve uzundan ziyade daha büyük ve geniş olması gerekiyor. Neden diyecek olursanız. Ya buraya bir sürü konteynerlar geliyor. Bir sürü tırlar geliyor. Bir sürü bir şeyler geliyor. Belki burası şey değildir ya, liman değildir. Sadece hani araç taşıt limanı gibi bir şey olabilir de. Bilmiyoruz, bakalım ya. Bas abi, çok harika bir şekilde. Evet, bu yeni keşfettiğimiz şehirden de çok hızlı bir şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz eğer malzeme nakliyat sevkiyat yapmıyorsak şehirde çok fazla oyalanmıyoruz. Şehri gezmiyoruz. Şehri tanımıyoruz. Şimdi ben şuradan döneceğim ya. Sen de dur. Sen dur da ben döneyim kardeş. Ben tırım. Yani durmuşsunuz hepiniz sol tarafa. Hayvan gibi arka arkaya dizilmişsiniz. Sonra benim geçmemi beklemiyorsunuz. Ben niye sizin arkanızdan geçeyim ki? Sağ taraf boş anasını satayım. Madem sol tarafta durup da dümdüz gidebiliyorsunuz. Ben de sağ tarafta durur sol tarafa dönerim abi.
Her şey mi var? Bir test. İnsanlar bazen beni insanlığımdan çıkarttıkları vakitler oluyor arkadaşlar. Aha aynen bu zamanlar gibi. Yani ne olacak bilmiyorum, bakalım. Bundan sonraki süreçte, bundan sonraki seferleri ProMods üzerinde mi devam etsek acaba arkadaşlar? Yine güzel bir köprünün üzerinden geçiyoruz. Güzel bir yapıt olmuş. Burada da köprüyü açma kapama işlemleri var. Sanırım bu köprü hareketli köprü arkadaşlar. Yukarı aşağı kalkan köprüler var ya. Galiba ondan olabilir bu. Ya küçük soy. Lan mal! Abi adamların frene basma durumu yok ya. Gördünüz değil mi? Lan girmişim içeriye. Niye frene basmıyorsun? Hayvan gibi bastırıp geliyorsun. Kaç tane kavanozu kırdı acaba? Mal değneği ya. Harbiden mal değneği ya. Ana. Abi etme eşeğine muhabbet küstürürsün. Silme cam kırıyla kıçını kestirirsin la demişti. Bizdeki de o hesap. Eşeğine muhabbet ediyor. Küstürüyor ona. Çok şükür daha cam kırıyla bir temizlik işlemlerine başlamadık da. Bu gidişte başlar gibi duruyor. Yani cam kırıyla da öyle zıttıdan ayıptırabiliriz. Ya bu filmlerin bir ara Çorum versiyonları çıkıyordu ya. Abi o acayip keyifli oluyordu ya. Niye çıkmaz oldu onlar? İzleyenleriniz oluyor mu hiç bu? İşte Shrek'in Çorum versiyonu vardı. Ne bileyim başka neyim vardı lan? Shrek Çorum versiyonu vardı. Ondan sonra 300 Spartalı'nın Çorum versiyonu vardı. Sarılara Sulu. Birkaç tane daha film vardı. Şu an tam hatırlamıyorum. Bunların Çorum versiyonları acayip bir şey. Bu Çorumlular da nasıl insanlar oğlum, manyak mısınız nesiniz lan? Yani Çorum'un leblebisi derlerdi de dizileri de fena değil yani. Filmleri de fena değil arkadaşlar. Çorumlu arkadaşlara da buradan selam olsun. Onlar da inşallah gazozlarımızdan içiyorlardır, mutlulardır, mesutlardır abi. O değildi ya. Hiç fark ettiniz mi? Avrupa'ya geldikten sonra ne gümrük var ne başka bir şey var. Avrupa'ya gelene kadar o gümrüğe gir, öbür gümrükten çık, öbür gümrüğe gir, pasaport bastır, bu gümrüğe çık, pasaport bastır, mal kontrol et, sevkiyata gir, şuna gir, buna gir. Abi bir sürü şeylerle uğraşıyorduk. Avrupa'ya geldiğimden beri ben daha gümrük geçmedim lan. La gişe memuru görmedim la ben Avrupa'ya geldiğimden beri. Bu nasıl bir sistemdir arkadaş? Elimi kolumu sallayarak rahat rahat geziyorum desem var ya. Harbiden öyle ha. Elimi kolumu sallayarak rahat rahat gezdiğim bir ülkelerdeyim ya. Bu nasıl bir kıtadır ya? Her şey iyi, rahat, güzel, harbiden beğenmedim değil yani. Yolculuğumuzda çok uzun bir şey kalmadı arkadaşlar. Navigasyondan da görebiliyorsunuz zaten. Bayrağımızı gördük. Teslim varış noktasına çok az kaldı. Rezanke. Rezakne. Rezakne. Ana bu şey gibi, Arapça gibi Rezakne. Şehrine geldik arkadaşlar. Şimdi bu şehri de muhtemelen keşfedeceğiz. 3, 2, 1. Yazmadı. Kırmızı ışık. Çizgisini geçersek var bizi perişan eder. Şöyle dönelim abi. Heh. Bak yazdı. Keşfettik. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şehirde de ben birazcık bir dolanırım arkadaşlar birazdan. Sanırım malzemeyi de buraya bırakacağız. Aç bakalım. Aç kapıyı Veysel Efendi. Şöyle 90 tipimizi alalım mı arkadaşlar ya? Şöyle şu tarafta gösteriyor ama.
Aynen. Burada gösteriyor. Depoya alacağız galiba. Şöyle tepe kamerasına çıkalım. Ver ver abi ver. Geliyorum ha. Şöyle tırı tam toplarsak. Aynalardan kontrol edersek. Hoppa. Motoru durdur abi. Araçtan iniyoruz. Evet, tırı getirdik arkadaşlar. Bağlantıları çözdük. Dorsemizde herhangi bir problemimiz yok. Kazasız belasız geldik abi. İndir abi. Tamam. Pardon. Geri al lan dorseni. Dorseni neden bırakıyorsun? Niye dorseni bırakıyorsun? Malı indirsinler, enter'a basalım. Evet arkadaşlar, malı sevkiyatını yaptık. Sabah sularında burada olduk. Henüz daha para kesmedi. Bak saat daha 9-12 gibi para kesecek. Gördüğünüz gibi 34.800 Euro'da paramız var arkadaşlar. Para anlamda hiçbir sıkıntımız kalmadı artık. Para işini tamamen bitirdik. Bankaya baktığımız zaman 10.000 ve 50.000 Euro olmak üzere iki tane kredimiz var. Şunun 8.000 Euro'su kalmış. Öde abi. Şunun da 65.000 Euro'su kalmış. Bunu da öderiz arkadaşlar. Olabildiğince ödeme tutarlarımızı düşüreceğiz. Yani şuna bak, 5000 euro bu, 2000 3000 euro bu abi. Toplamda 8-9 bin euroya yakın para alıyorlar bizden. Daha sonra şunu da ödersek 5000 euro tertemiz olacak. Bak şu an 100.000 euroluk bir kredi hakkımız daha doğdu. Bizi tahrik ediyorlar. Tahriklere gelmeyeceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum yaparak bunu bize gösterebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşçakalın.